Anneciğim ya bu kadar kalabalıkta. Dur bir dakika. Uf, bunları nasıl yerleştireceğim? Arkadaşlar merhaba. Ben şu anda Tubi'yi bekliyorum. Efe ile Emir'e buraya YouTube odası yapacağız. Burayı tamamen koltuğu aldım o tarafa. Ama bunu tek başıma yapamayacağım. Efe'ye de sürpriz olsun istiyorum. Tuğba ablanızı çağırdım. Telefonla aradı. Şimdi bir iki dakikaya burada olur. Teyzeyle birlikte yapacağız oley. Aa bak geldi. Teyze geldi mi? Aç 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 aç. <laughs> Dur dur heyecan yaptı dur.
Sen de kapıyı ver.
Teyzesi geldi.
Oy pitim pitim.
<laughs>
Pitim pitim. Sevgilim.
Hoş geldin. Ben eşyaların çoğunu çıkardım.
Hoş bulduk.
Aslında daha bir sürü şey var ama emin olamadım.
Geç kaldım biraz değil mi?
Ya olsun, bir şey olmaz, trafiktendir ya, normal.
Heh, bunu çıkın.
Şimdi kork.
Efendim sevgilim.
Korkmaya hazır mısın?
Ne anlatıyor bana?
Sürpriz yapacağız ya, onu anlatıyor sana.
Heyecan yaptı. Üç iki bir dedi mi? Üç iki bir merhaba arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Demedim bu sefer, o sadece böyle bütün hepsini çıkardım ya eşyaların, çok heyecanlandı. Ama ben biraz korkuyorum. Neden dersen çünkü daha bir sürü eşyaları var.
Neler yaptım bakayım bir. Dur.
Gel bak şimdi.
Oo, bu ne bakayım bir dakika şuraya. Oo.
Burada sadece bir kısmı var. Burada da var biraz.
Oo, burayı ne güzel yapmışsın böyle.
Ya ben koltuğu birleştirdim böyle.
Çok iyi fikir.
Aslında bugünkü duruma göre...
Rupi, Emi gel.
E, ne yapıyorsun ya?
Rupi.
<laughs> Ya ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya?
Vallahi çok iyi fikir biliyor musun?
<laughs> Ha?
Çok iyi fikir.
Ya çok iyi bir YouTube odası olmaz mı burası?
Olur. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız ben kısaca anlatayım. Derya ablanız bir e, odasını bize feda etti. Çünkü çok fazla eşya dolmaya başladı evinde. Biz biraz baskı yapıyorduk. Derya bu odayı bize ver, bu odayı bize ver. <coughs> Ömer abiniz de onu ikna ettik. Evet sevgilim. Bu odayı şimdi bir YouTube odasına çevireceğiz. Ama ben bunu hiç düşünmemiştim, iyi düşünmüşsün. Sonra belki buraya raflar koyulabilir.
Evet ya, şuralara şu karton ev gittikten sonra şuralara raflar olur. Bak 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 bak. Bak nasıl da kaydım.
O zaman şimdi tek tek eşyaları buraya taşıyalım. Efe'ye sürpriz olsun.
Evet aynen.
Efe okuldan gelecek. Ama sonunda bir sürpriz daha yapalım. Aklına bir şey daha geldi.
Ne?
Onu da sonunda görün. Hadi bakalım başlayalım.
İyi hadi bakalım. Başlayacağız şimdi.
Şimdi nasıl başlayalım? Şunları dizelim mesela en başta.
Tamam olur.
Yere bunlar dizileceği için.
Şey ben bugün biraz fazla yoruldum. Nasılsa kamera bende. E, sanırım sen yapacaksın bunları.
Oy hain dombili.
<laughs> Emir hadi yürü, teyzeye yardım edelim gel.
Emir gel koş yardım et.
Koş annem koş.
Hadi Emir bunları bir dizelim. Gel.
Evet önce şunları dizelim.
Dokuz. Hadi eşyaları taşı Emir.
Sen istemedin mi? Bu çocuk da benim gibi kolaycılığı seviyor.
Ya hepsi bana kaldı. Emir o zaman eşyaları getir bana. Koş Teddy'yi getir.
Bunları nereye sereceğiz? Halıları kaldırayım mı? Bunlar kalsın mı?
Emir koş Teddy'yi getir. Koş Teddy. Hadi. Yok. Bunlar kalsın kalsın.
Getirebilecek mi sence?
Hava soğumaya başladı. Kal Evet.
Halılar mı? Aslında daha renkli bir halı.
Şuraya dizeyim mi? Bir.
Olur olur.
Sığar mı buraya?
Sar ya sar.
Halıları kaldırabilirsin ama gerek yok. Ee, şey yapmasınlar. Ee, çıplak ayak dolaşmasınlar. Çünkü Efe çorapsız dolaşmayı bayılıyor. Emir de öyle.
Evet aynen öyle.
Hatta benim çorabımı da zorla çıkarıyor Emir. <laughs>
<laughs>
Beş. Çok seviyorum. O altı aşkım.
Altı annem, o altı.
Yok ha. Evet. Evet altı.
Ama altıyı böyle vereceksin anne.
Versene oğlum. Tamam ben altıyı bunu yaptım. Yok altı onu ver ver.
Tamam. Al, olmaz değil mi?
Evet olmaz.
Sevindin mi?
Ne?
Sen de çok seveceksin bu odayı. Yedi.
Efe'nin bütün setleri hepsi dışarı çıkacak. Unuttuğu şeyler bile.
Dokuz annem, dokuz. Nine mı diyor.
Nine diyor sana çocuk.
Şey, benim İngilizcem o kadar Emir kadar iyi değil.
<laughs>
Özür diliyorum anneciğim.
Emir bu ne? Yellow.
<laughs> Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsi tamam mı?
Ay sekizi ters taktık. Sekiz bu evet aşkım.
Ben diğerlerinden getiriyorum.
Aşkım gel takayım dur.
Oo, neleri? Şunu alsak nereye koysak? Şunu şu taraf. Şunların altına sığar mı?
Sığar mı?
Oo süper. Sığdı. Bu burada iyi.
Süper. Emir de takıldın.
Emir sekizi ver anne.
Tamam tamam al özür dilerim al. Tamam.
<laughs>
Ay sonra takarız tamam kalsın.
Evet sekiz ama onu vermen lazım.
Aa.
Ver anne. Tamam al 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 al. al. Tamam sustu. Al sekizi de tak.
Tamam. Sekizi sonra koyacağız. Hadi gel yenileri taşıyalım.
Ben diğer.
Gel diğerlerini getirelim.
Heh.
Koş.
Şunu al. Abla şunu da denesene bakayım masanın altına oluyor mu?
Sığar mı bu?
Hiç bilmiyorum.
Bu biraz daha yüksek değil mi?
Evet.
Bakayım. Vallahi sığdı.
Tamam o da süper.
Bingo.
Süper.
Hadi bakalım. Aa projeksiyondu değil mi bu? Yok.
Evet. Onu prizin olduğu bir yer. Ya buraya takacağız ya da şurada priz var oraya takacağız. Ama bence buraya takmayalım.
Emir. Bu tabureyi taşı getir bana.
Trambolin falan düşünüyorum.
Çabuk yardım et.
Al annem o tabureyi.
Koş koş koş.
Emir onu al teyzeye götür. Aferin oğlum. Yürü yürü yürü.
Burası iyi mi? Fiş de var.
Zaten başka yerimiz yok. Ya ora.
Ver aşkım.
Fişe tak bakalım çalışacak mı? Bayağı uzun zamandır çalıştırmadık projeksiyon.
Dur dedi en sonunda deneyelim onu. Gel diğerlerini getirelim.
Tamam.
Emir kurcalama yardım et.
Koş Emir koş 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 hemen.
Koş. Teddy'yi bulalım. Koş Teddy'yi bulalım.
Yürü yürü yürü.
Ay hadi hadi koş koş.
Şimdi diğerleri of.
Gel gel burada.
Bura çok fena. Şu masayı alalım ben. Şeyi alalım önce. Kutu.
Ahşabı mı?
Ahşap evi alalım.
Ahşap evi taşıyoruz. Keşke kuş olsa. Kuş bunun içinde gezerdi. Ama <laughs> içine eder eder artık temizleyemez.
Emir sen de taşı. Annem oyun sırası değil ya. Gel sen de taşı. Taşı bakayım o arabayı taşı. Getir şu arabayı sen de. Hadi. Ha, istemiyor. Nereye koydun?
Bak oraya koydum.
Bakayım.
Oldu mu?
Aa çok iyi olmuş orada yeri. Süper. Tamam. Gel teyzeye yardım edeceğiz. Yürü yürü.
Evi taşıyalım.
Koş koş koş.
Taşı bunu götür. Ben de getiriyorum.
Götür anneciğim onu. Heh.
Bu setler bu kadar değildi değil mi? Daha fazlaydı.
Ya daha ama hepsini çıkaramadım. Bir bakalım yer kalırsa sırayla odası tamamen dolu.
Buraya dizelim mi?
Setlerle.
Bunları. Emir gel böyle dizelim.
Orası iyi.
Süper. Bunu böyle koy.
Oraya değil de yan yana koy bence setleri.
Yan yana mı koyalım?
Evet.
Wow!
Bakayım.
Harika oldu.
Ya gene bakarız son duruma göre yer değişikliği yapabiliriz. Devam edelim.
Tamam hadi bakalım gel. Efe gel hadi.
Evet Efe gelmeden, Efe'nin gelmesine son yarım saat. Dur bakayım şunlardan. Oo trambolini mi getiriyorsun? Emir koş gel yanıma gel. Onu nasıl geçireceksin oradan? Geç, geçecek mi? Heh gel. Geçti geçti.
Geçiyor geçiyor.
Tamam.
Çekilin yoldan, geliyor kaptan.
Tamam.
Gelemiyor kaptan.
<laughs>
Kaldı böyle. Ay Allah.
Kaptan geliyor musun? Heh, geldi.
Geldim kaptan. Bunu
Şu tarafa da koyabiliriz. Oraya itsene. Orası daha iyi sanki.
burası mı?
Ha evet.
Böyle mi?
Çünkü daha top havuzu var.
Tamam.
Dur anne, bunu da kaldıralım şuraya.
Tamam.
Bak burada.
Bunu böyle mi dönük yapayım?
Ay çok güzel oldu.
Böyle dönük mü yapayım, böyle mi kalsın?
Yo bence böyle kalsın ki oraya bak tutunacaklar ya.
Bak çıkıyorum.
Zıplarken trambolin trambolinde.
Zıpla. Zıpla. Zıplamaya Fenerli. Zıpla.
Heh.
Zıpla.
Heh.
Zıplamaya nelere.
<laughs> Yürüyün, zıplayın hadi zıplayın.
Ah benim bu çocuk ruhum. Yürü bakalım.
Emir yürü. Emir gel gel gel.
Oo, topu uzun alalım. Bak büyük.
Önce kaydırağı yer bir yere oturtmalıyız ki.
Niye?
Kaydırağı koymalıyız ki top havuzunun içine oturtacağız.
Dur, topu uzun oturalım, oturtalım ki kaydırağı açalım.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Şu büyük parçaları bir yerine koyalım.
Tamam peki. Tamam. Onu şurası.
Şöyle mi kalsa? Kaydırağı nasıl koyacağız? Böyle koysak.
İşte onu dedim, kaydırak lazım bize. Koş koş koş.
Dur kaydırak.
Kaydırağı al. Heh. Kaydır, Uf, kaydırakla bu sığmayabilir ya.
Emir bu beni taşır mı? Kayayım mı bundan? Bacak boyum kadar kaydırak.
Sakın. Kay, kaydırağı acaba koymasak mı hiç ya?
Bence koyalım.
Ama sığmayacak.
Bu çok yer kaplıyor Derya. Bakayım bir dakika.
Topların bak ne yap biliyor musun? Dur.
Heh.
Oldu mu? Yok olmadı.
Deniyorum, deniyorum. Oldu ya.
Kaydırağın altı hep top dolu. Oldu mu?
Tamam.
Tamam mıdır? Emir kay bakayım.
Emir kay bakalım.
Kay bakayım annem, oldu mu?
Yaptım.
Bakalım.
Emir kayıyor. Biraz daha mı öne almam lazım acaba?
Yok ya, o zaman hiçbir şey yere kalmayacak.
Emir kayıyor. Yeah! <laughs>
Devam, yürü yürü yürü. Çok az kaldı Efe'nin gelmesine, hızlan.
Tamam. Evladım topla, ben topluyorum, o bozuyor. Basket potası.
Şimdi basket potasına yer yok ki. Sen onu al.
Bu ya.
Kamyonu getiriyorum. Emir sen de bir şey al gel. Kamyon.
Basket potası şöyle dursun.
Nerede koydun?
Şöyle arada.
İyi de öyle çok şey durmaz.
Şöyle bir tık daha mı çeksek ne? Heh.
Yo iyi oldu iyi. Evet annem sen de topu mu getirdin? Kamyonu da oraya koysana abla.
Ha?
O kamyonu oraya.
Nereye? Ha buraya, tamam.
Şuraya. Ha. İyi olmaz mı orada?
Bu, bu çadırı ne yapacağız? Çadır buraya bir süre sonra çıkarırız.
Çadırı bir süre sonra. Çünkü çadırda da Tub, Tubi ile Efe kanalı için eşyalar var.
Tamam.
Emir onları talan eder.
Tamam.
Emir oraya uygun değil annem.
<laughs>
Bu basketbol topu değil, gel. Şimdi.
Davulcu güm güm, davulcu güm.
Gel teyzen gel, ne yapıyor bak.
La lay la lay lay la lay la lay.
Na, nay nay yap Emir.
La lay la lay lay la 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 lay. La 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 lay lay la la la.
Hadi hadi hadi. Onu kapının arkasına asabilirsin.
Ya bir darbuka çalarım var ya. Dur bir dakika. Dur. Bak bir dakika.
Olmadı. Hadi bay bay. <laughs>
Şunu sürükleyelim. Hot Wheels araba.
Bunu nereye koyayım ya?
Modifiye arabaları sürüklüyorum. Bunun kapağı vardı. Şunu şuraya it. Olmadı. Tamam.
Arkadaşlar bu arada gerçekten iyi çalarım.
Onu.
O anlamda. Harbiden iyi çalıyorum.
Tamam neyse çalıyorsun. Gel kapının arkasına as.
Burada bir tane davul çalın.
<laughs> Ya as şunu. Gidiyorum.
Hadi bak kaydır onu kaydır.
Bunu da alalım.
Teddy'yi de ben alıyorum.
Şunu da al o zaman, diğerlerinden getireyim.
Bundan iki tane. Yok bir tane. Aa bu başka.
Ay. O başka, o yeni.
Aa bu çok sağlammış bu.
Emir'i taşıdı o ya. <laughs> Yemin ediyorum.
Şaka yapıyorum. Vallahi mı? Emir seni şunları bir taşıyayım mı? Çok merak ettim.
Heh.
Teddy'yi böyle koyayım.
Şunları şuraya koysam.
Ay Teddy beni buraya geldi. Uyku arkadaşım olur.
Evet.
Emir, Ted, gel Emir seni taşıyayım bununla bir gel.
Olabilir.
Gel bakayım. Bayağı sağlammış.
Sağlam sağlam gerçekten.
Çok şaşırdım. Bununla Emir'le markete gidelim mi?
Olur mu öyle şey dışarıya?
Olur. Emir bununla market alışverişi yapsın.
Hayır, sakın sakın yorum morum da isteme, olmaz.
Yorum yapın arkadaşlar.
<laughs> Hayır.
Bastırın arkadaşlar.
Hayır abla, onunla çünkü Emir onda durmaz.
Bakalım Emir buna neler koyacak. Emir gel otur bakayım ne olacak? Bununla olacak mısın? Gel. Gel bakayım. Oo.
Kırılır kırılır.
Emir vallahi taşıdım.
Bak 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 al.
Tamam tamam ama Emir telefon da büyükmüş kaldırmadı.
Ee, gördün mü? Devam et. <laughs> Şuradaki heh, şunları alayım. Şunu alayım.
Gel bunu da koyalım şuraya.
Şunlar nereye?
Ne o?
Şuraya koysam. Süs eşyaları.
Olur tamam. Raf yap gelirse buraya daha da şey olur.
Evet gerçekten aynen öyle.
Düzenli olur. Ama yine de bayağı eşya aldı.
Bak bak. <laughs> Devam ki.
Teddy. Bunlar hep benim numaralarım.
Devam ki. Odayı topluyoruz, çek.
Derya videoda ay tam onu diyordum yemin ederim.
<laughs> Ne o?
Dün videoda sürekli çek demişti ya çocuklar hep şey yapmışlar. Çek.
<laughs>
Kamera çek.
Dinozoru aldım, çek.
Hadi gidiyoruz çek. Oh elimi kırdın çek.
Tuğba ablanızı gazi yaptım, çek.
Şu pilates topunu şuraya koyayım mı?
Yok. Buna fazla para verdik sanıyorum ama gerçekten de güzel hayvan.
Oh dur şeyleri kuruyorum. Heh.
Besliyorum ben bunu abla bak. Bana selam veriyor bak, bekle.
Bir tane video vardı hatırlıyor musunuz çocuklar?
Bak canım, bağırma.
Şey diyeceğim Derya.
Bir dakika dur, aramıza girme.
Gören. Bir dakika dinle. Dinle bir dinle.
Canım.
Diyordu bir kız. Gören de sanki ejderhası var sanacak. Var işte. <laughs>
<laughs> Bakın. Bakalım burada. Abla şu kutuyu alsana ya.
Hangisi?
Ama dur. Ne oldu? Ne oldu?
Sıkı. Ay bacağı sıkışmış.
Allah. Allah.
Allah.
Emir iyi misin?
Gel sevgilim. Gel bir tane.
Çok üzüldü annem. Üzülme annem.
Gel bebeğim gel.
Tamam.
Gel seveyim ben seni. Ay çok üzüldü.
Çok üzüldü. Tamam. O tamam.
Çekil çekil.
O tamam minik. O tamam. Ev ayağı.
Aşkım gel üzülme. Ay aşkım tamam.
<laughs>
Emir hep böyle numaralar, hep numaralar.
Hadi yallah yürüyün.
Hadi Emir koş.
Odayı toplamaya devam ki.
Hadi Emir koş. Koş Emir koş.
Koş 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 koş. Şunun kapağı vardı.
Emir bunları getirir misin?
Heh. Şu kapağı. Hadi.
Yok yok bunu taşı, bunu taşı. Ya sen bunu taşı, bunu taşı. Heh.
Karar verelim. Yürü anneciğim gel.
Şunu da alayım.
Beraber gidelim. Heh, yürü, ben de bunun kapağı.
Ben de geliyorum. Ben de.
Heh. Şunun üstüne bunu koy. Bunun üstüne bir şey koyma. Şurada bir tane büyük oyun şey var.
Ne var?
Kutu var, kutu. Heh.
Bu mu?
Şu kutu, evet, içi dolu.
Bence buna daha büyük bir kutu alalım. Bak sığmıyor.
Tamam. E alırız zaten, bak diyorum ya.
Bak bak Mira'nın kafası ters dönmüş. Tövbe yarabbim çarpılmış gibi.
Heh. Tamam.
Heh.
Nasıl sence? De var mı, kaldı mı bir şey?
Bence bayağı aldı. Bu kadar eşya alacağını düşünmedim bak hiç.
İyi oldu.
Çıkar şunu yere, sen buralar.
Bakayım. Bu kaldı bir tek.
Düşürme. Orada durmak istemiyor.
Bunu, şunu da bunun içine koy. Şuradakini bak, şunu. Hatta şunu o tarafa bir yere bulalım.
Dur bakayım.
Ama sanki şimdilik bilmiyorum.
Nerede bunun sopaları?
Şurada mı? Heh, orada.
Ah burada. Heh.
Emir oraya koyuyor mu?
Emir.
Abla, aslında daha odasında bir sürü şey var ama bence raf alalım dediğin gibi şuralara.
Heh.
Ondan sonra diğerlerini getirelim.
Setler, oyunlar.
Daha buraya.
Kutu oyunları nerede? Kutu oyunları yok.
Daha içeride onlar.
Onları nasıl sığdıracağız?
Anneciğim. <laughs> Onları bence bugünlük mesela Efe zaten burayı gördü mü bu şekilde şok olacak.
Ben nereye koyayım?
Bakayım güzel oldu mu, bir de şu taraftan bakayım nasıl olmuş.
Bunu böyle alayım bir dakika.
Bunu da o tarafa al ya. Yer yok mu? Telefonun çalıyor. Sen koş koş koş.
Bir dakika. Koşuyorum. Ay çekilin yoldan, çekilin.
Bunu da buraya koysam. Tamamdır.
Aa.
Böyle iyi. Buradan bakınca da güzel duruyor. Gayet eğlenceli. Bence süper oldu. Ha, şunu da bir çalıştıralım bakalım.
Geldim.
Şunu da bir çalıştırayım da.
Uuu.
Bence güzel oldu ama.
Ama bu ışıkta gündüz ışığında belli olur mu ki? Aa oldu vallahi.
Aa, bak oldu. Dur bakayım.
Ananas.
Bak renklisi boyayabiliyorsun.
Karpuz.
Karpuz. Daha bununkiler şurada bir yerde onları. Ne oldu?
<laughs> Kayıyor.
Ha, düştü. Ne dersiniz? Tamam, şimdi Efe'yi bekliyoruz. Anlaştık.
Aa son sürprizi de ben hazırlayayım Efe geldiğine göre size.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, gerçekten kanter içinde kaldım. Allah Emir gel buraya Emir.
Koş, Efe geliyor. Efe, Efe servis aradı, aradı şimdi, hemen hızlan. Yürü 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 yürü.
Allah dur biraz sıkıştı buraya. Heh.
Koş içeriye, balkonuna bak. Nereye gidiyorsun? <laughs> Abi geliyor Emir. Sürpriz. Bak bakalım sen. Sen gitme sakın, soğuk, gel buraya. Gel. Ha.
Soğuk lan.
Ne?
Soğuk.
<laughs> Tamam.
Bekleyeyim birazcık. Dondum burada ben.
Ben de dondum ya. Gelmedim hala.
Popişim dondu.
<laughs> Ki sarılıyı görüyor musun? Ha?
Efe.
Senin burada olduğunu bil.
Çekil, çekil çabuk.
Ne?
Son sürprizini hazırla. Bakma, bakma.
Eyvah, çabuk ol. Niye?
Bakma son.
Göster. E, kapıdan girince.
Yürü git, git.
<laughs> Tamam be. Emir gel abiyi karşılayalım hadi. Abi geldi, koş. Anne tab- bırak o tableti, tableti bırak. Ver bakalım tableti. Heh, ta- Ay. Oy oy annem anne. İyi misin şimdi, gel. Görmeliyim, çok özür dilerim, gel. Bakalım abi. O ne? Bu da ne?
Robot yaptım.
Robot mu?
Baba.
Aa, abi robot yapmış senin için.
Bir tane kağıt okulda kaldı ama.
Çok güzel <laughs> olmuş pompon robot.
Buradayım.
<laughs>
Ben gördüm ama seni.
<laughs> Vay hain domdom. Bütün sürprizimi mahvettin. O ne?
Ama asıl bir sürpriz var. Robot yapmışlar. Asıl bir sürpriz var sana gerçekten.
Çok güzelmiş.
Çok büyük bir sürpriz.
Evet çok ama gerçekten bir sürpriz.
Ne?
Hadi hadi çıkar üstünü, çabuk ol.
Üstünü çıkar çabuk.
Ne ilk önce olsun. Ama
Hayır, otur.
Söylemeyiz.
burada okulun adı görünmez.
Ha, tamam peki.
<laughs> Hadi tamam.
Annem şu çıkartma biçimi çok iyi.
Bu nasıl?
<laughs>
<laughs>
Hadi ya çabuk ol. Biz seni bekliyoruz burada.
Efe bu nasıl? Çıkarma böyle üstünü.
Şimdi bir dakika, ilk ben giriyorum içeriye, surat ifadesini merak ediyorum çünkü, tamam mı?
Tamam sen tamam.
Bekle. Bu tarafa bakma, dön. Dön kafanı çevir oraya.
Gel. Emir sen de koş.
Gel Emir gel, sen de gel. Gel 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 annem.
Çabuk elini yıka Emir. Ay Efe.
Gel gel gel. Bekle anneciğim, kapıyı kapatacağız. Tamam. Şimdi abinin surat ifadesini merak ediyoruz. Biz hazırız.
Tıt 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 tıt.
Oo!
<laughs> Nasıl olmuş?
Efe'yi çekebildiğim ki attım kendimi yere.
<laughs> Efe beğendin mi? YouTube odası yaptık burayı.
Çok iyi.
Ha?
Çok iyi.
Hem de burası da tam senlik, baksana. Keyif köşesi.
Beğendin mi gerçekten?
Evet.
Aa dur o zaman son sürprizimi göstereyim.
<laughs>
Bekle.
Allah, ne geliyor sence?
Ya. Kapının önünde gerçekten hoverboard'un aparatları falan vardı.
Bilmiyorum ben de.
Kutular vardı. Ne onlar?
Annem onlar da şey gidecek olanlar. Bakalım son sürpriz neymiş?
YouTube odasında hamburger keyfi.
<laughs>
Emir hadi sen de gel. Hadi gel patates yiyelim.
Vallahi benim de böyle teyzem olsa ben de çok severdim ha.
Barara barara.
La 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 la. Çılgın ailesi gibi. Eh, Efe gerçekten beğendin mi? Allah.
Sence?
Arkadaşlar bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı olursanız çok seviniriz. İsimler yine okunacak. Gözlerim şükürler olsun toparlanıyor.
Bu video en fazla kaç dakika oldu?
Niye? Sen gelini.
Vallahi kurulumu bayağı uzun sürdü.
He, ne kadar sürede yaptığımızı mı merak ediyorsun? Yaptık, bayağı uğraştık ama gerçekten.
Bir, bir zahmet kendi videonu kendin izle.
İzlerim herhalde.
<laughs>
<laughs>
İzlemiyorum ama ben videoyu.
İzle bak ne zorlu aşamalardan geçtik. Düştük, kalktık. <laughs> Atıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bugün doğum günü olan arkadaşların doğum günü kutlu olsun. Ee, siz de yorumu yazın. Ee, beğendiniz mi beğenmediniz mi? Aldığımız birazcık dar ama anca bu kadarını yapabildik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim Emine.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.
Doing.